Taşacak Bu Deniz on iki. Koçari. Toparlanıyoruz. Burada kalmak bize bir şey kazandırmaz. Bir anda projektörler yanar, silahlar doğrultulur. Polis. Kıpırdama. Ellerini kaldır. Başka bir polis. Herkes olduğu yerde kalsın. İnşil. Yolun sonuna geldin Koçari. Artık kaçış yok. Adil. Adil Koçari. Hakkındaki tüm suçlamalarla. Sen ve adamların gözaltına alınıyorsunuz. Ortam buz keser, kelepçe sesi duyulur. Sevcan, öfke dolu. Boşanma yarım kaldı. Ama bu dosyadan sıyrılırsan tüm suçu Sinan'ın üstüne bırakırım. Koçari, soğuk bir gülümsemeyle. Gücümü hala küçümsüyorsun. İnşil. Artık küçümseyecek bir şey yok. Seni ben ele verdim. O gizli dosya vardı ya. Yunanistan'da her şeyi anlattım. Koçari. Demek oyunu orada bitirdin. Sevcan, kırgın. Bazı hikayeler baştan yarımdır. Ne kadar seversen sev. Sonu hep ayrılıktır. Cezaevi demir kapılar ağır ağır kapanır. İnşil, fısıltıyla, net. Adil burada çürümez. Bir yol bulacağız. Koçari. Aklında bir plan var. İnşil. Var. Ve bu sefer geri dönüş yok. Telefon titrer. Koçari. Gökhan, durum ne? Gökhan, telefondan. Hazır değiliz patron. Ama süre hızla tükeniyor. Sevcan, ufka bakarak. Bu deniz taşacak. Ve önünde kim durursa sürükleyecek.